Evet arkadaşlar, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi CraftRise'e gelen dev güncelleme bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bedlerimiz kaplı geliyor. Turuncu adam da bedi kaplı geldi. Hücum modu bu. Normal bed varsa girebiliyorsunuz. Bedwars kalkmadı tabii ki de. Bir tane daha bed. Ha, şöyle şey, şu, şu, şu. Ha. Şöyle shift sol tık. Şuna yarıyor. Bir dakika. Ha, şuna. Birazcık yükselelim. Arada böyle sakarlıklar olabiliyor. Bende de oluyor. Bir gap'imizi yiyelim. Adam donacak çünkü. Hızlı kıramayız. Şöyle hemen bir yükselelim. Tamam tamam hadi. Tamam sen git bedeninden uzaklaş. Öldü zaten. Hemen şöyle ben şuraya girip kendimi kapatsam mı? O benim öldüğümü düşünüyor ama ben daha yeni başladım. Aa dur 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 dur. Neredesin? Benim bedime mi gidiyorsun? Orada. Direkt sarıya gidelim bence. Şöyle yapalım yolumuzu. Şöyle bir sola doğru yapsın. Sonra bir daha şöyle yapsın. Şuradaki bloğu da biz koyalım. Şöyle yapsın. Bir daha yap. Tamam. Bir daha. Bir daha yap. Hemen kıralım şöyle sarı arkadaşımızın bedeni. Tamam abi. Sarı arkadaş da bayağı rushçı çıkmış. Ha, set olamıyorum o zaman, bırak. Almaya gerek yok. Birazcık ateş topu alalım. Birazcık blok alalım. Ben şöyle gideceğim biraz. Heh, tamam. Yani yapamadı. Mod gitti sandım. Hemen şöyle bir mide geldim. Gri ortaya toplamış. Gri arkadaşımız aferin. Kendi elmasıma gideyim. Ha, gri arkadaş bana geliyor galiba.
Eğer gri arkadaş bana gidiyorsa Ender Pearl atacağım dedim. Ender Pearl'üm yok. Gri arkadaş aşağı düşmüştür Allah'tan. Çünkü gri arkadaş bedeni hala ekstra kaplamamış. Rushçılar için zaten bence. Mod. Evet. Biraz daha mavi var. Mavi de yan takımını bitirmiş. Tamam arkadaşlar. Ben arada sol kliğe boş boş tıklarım. Sorun yapmayın ona. Hayır. Ama niye az önce şöyle olmadı da. Şunu ver. Bu son turum. Bedime gideceğim. Bedime gideceğim derken kırıldım abi. Hemen ortaya zaten yeterince topladık. İnşallah aşağı atlamaz arkadaş. Şöyle 30 tane şeyimizi topladık. Elmasımızı. Bir arkadaş bayağı garip bir yol sever, yapmayı seven. Şöyle tamam. Böyle atacaktım ama hiçbir faydası yaramadığını biliyordum. Tamam, şöyle kıralım. Gri arkadaş aşağı atlarsa şayet atlamaz. Tamam, benim chestimde birkaç yüz malzeme vardı. Biraz Ender Pearl alacağım. Şu kalan bütün blokları al. Sonra şundan bütün blokları al. Şunu şuraya at. Sonra kazma yap. Aa, onun da demir gerek diyor. Korumaya abandık ve koruma 4 olduk. Gri arkadaş aşağı düşmüş. Invis jump speed aldım. 2 Ender Pearl aldım. Hız iksirim. Bir dakika. Ya bilmiyorum. Ana gelmiş arkadaşımız. Tamam abi. Şöyle hemen şöyle bir tane daha çıkacakmış. Çıksın. Çıkacağım mı bugün abi? Tamam, çıktı. Birazcık şunu abanalım. Belki güçlen. Bu bir çekti. Abi çok iyi bir win olmadı mı?